Selam, selam, selam size de ey dost. Aynen. Ama bir dakika. Evet, karımın mikrofonu kapalıydı. Ben de açtım şimdi. Böyle çok yakından gözüktüğümüz biraz kötü gibi gözüküyordu da. Şimdi böyle yapalım dedik.
Aynen böyle daha iyi.
<laughs> Böyle daha iyi, evet. Şimdi ilerliyoruz. E, Permet tarafına geçeceğiz. Saat şu an on buçuk civarı bir şey. E, az da olsa telefon, telefonumuzu şarj ettik. E, taşınabilir powerbank'imizi de şarj ettiğimize göre şu an caddeye doğru çıkacağız. Caddeye doğru çıktıktan sonra da caddeye doğru çıkalım, otostopumuza, otostopumuza başlayacağız.
Ne?
Yol biraz uzun olduğu için öyle parti parti ilerliyoruz.
Aynen.
Bakalım yol başımıza neler getirecek. Başımıza neler gelecek.
Bakalım bugün kimi alacak ve kaç saat bekleyeceğiz.
Yani o gel geldiğimiz abi şey dedi. Yani Permet'e gidin dedi. Kendi rotanızı oluşturun dedi. Sevgili karım da şey yazdı zaten kağıda. Permet diye yazmıştı.
Aynen.
Ondan dolayı.
Şimdi yolda görüşürüz.
Nerede?
Yolda.
Aynen. Şimdi yola çıkalım. Orada görüşürüz. Şimdi otostop çekeceğimiz bölgeye kadar geldik.
Aynen.
Şöyle bir bölgedeyiz.
Yazımız bu.
Caddedeyiz yani. Yazımız bu. Permet. Deneyeceğiz burada. Gölgelik çünkü burada olduğu için burada yapalım dedik.
Bir tek burada var daha doğrusu.
Güneş çünkü beklenmiyor yani.
Bir tek burada var.
Şimdi bakalım. Burada ayarlayacağız. Sevgili karım da burada.
Çok az araba geçiyor ama yapacak bir şey yok yani.
Aynen. Burada deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Aç. Var ya, çok sinirlendim. Bir tane adam durdu arkaya yüklemiş karpuzu marpuzu bilmem neyi. Ondan sonra Permet dedi, güldü. Ben dedim bunun tipinde bir şey var ama. Tam bir taksici tipi var ama taksici değil adam bu arada kesinlikle. Permet dedi, güldü. Yes dedik, Mehmet de bir emin olamadı, tamam mı? Sonra adam şey dedi, on euro istedi. Artık kişi başı mı istedi, iki kişi mi istedi bilmiyorum. Hadi oradan. Taksici değilsin, bir şey değilsin bir de. Gıcık. Sinir oldum.
Karım konuşmak istedi de
Konuşmak istedim yani. Böyle mesela otostop çekerseniz de paramız yok diye söyleyin yani.
paylaşalım dedik.
Yoksa e, sen binsen götürse.
Hayır, otostopun anlamını bilmedikleri için bence yapıyorlar.
Aynen. Bilmedikleri için de öyle olabilir yani. Ama otostop abi yani bu nasıl yani?
Hayır, ben burada otobüse binsem de zaten gidiyor. Ben sana niye vereyim ki?
Ha yani.
Minibüs de kalkıyor yani buradan. Aynı paraya beş liraya beş liraya minibüs de kalkıyor.
Otostopun. Ha yani. Aa bak gidiyor.
Herkes kendi ekmeğinde ya.
Ağzına tükürdüklerim.
Şimdi yaklaşık otuz beş dakikalık değerlendirme içerisinde ee, bir kişiyle görüşebildik. E, iki tane de taksi plakası olmayan, taksi logosu olmayan e, iki araba bizi götürme teklifi etti ama parayla götürme teklifi etti. No money deyince tabii ki de ya, ya falan bir şeyler yapıyorlar. Değişik bir yüz ifadeleri var.
Böyle böyle falan yapıyorlar.
Yani yüz ifadeleri farklı yani.
Hayır yani boş gidiyorsun, anladın mı? Para yok diyoruz sana yani, götür.
Bir de taksici değilsin de yani.
Bir de taksici değilsin. Ne kadar uyanıklar. Oldu o zaman ben de arabayı alayım. Yoldan geçenleri alayım. Money money diyeyim geçeyim. Öyle bir şey var mı?
Yani biz zaten otostop çekiyoruz zaten. Onu anlamaya çalış Çalışmaları lazım ama anlamıyorlar.
Anlıyorlar da işlerine gelmiyor.
Evet, bence de işte işlerine gelmiyor.
Dolandırmaya çalışıyorlar.
Ya ben Arnavutluk'tan o yüzden arkadaşlar bir nebze e, yani soğut, soğuttular.
Sıkıldık.
Yani bu, bu tür insanlar soğutuyor. O yüzden biz de bir nebze hızlı bir şekilde artık Makedonya tarafına geçmeye çalışıyoruz.
Hayır, yolda yürüyorsun mesela üstüne atlıyorlar taksi taksi diye. Yok şurası burası söylüyorlar, sonra da arkamızdan no money oh falan yapıyorlar yani. O yüzden
Bilmiyoruz, bakalım yarım saatlik değerlendirme içerisinde e, kimse almadı. Şimdi öyle bekliyoruz hala işte. Şu an bir değerlendirme yaptık. Bakalım ne olacak bilmiyorum ama hepsi böyle para göz ya. Para için yapıyorlar. Başka bir şey değil yani.
aynen.
Para para para.
Hayır mesela mantıken düşün yani bu insanlar şey e, ne bileyim parası yok. Burada kalacaklar belki. Yani götüreyim diye bir düşün yani, yok.
Ama burada Mercedeslerin hepsine dikkat edin. Burada Mercedeslerin hepsi taksicilik yapıyor yani.
Aynen.
Ee, yani yeni modellerden ziyade böyle orta segment eski olanların çoğu e, taksicilik yapıyor.
Eski.
Taksi plakası olmayıp da taksi logosu olmayanlar da gizli gizli para almaya çalışıyor.
Aynen.
Bilginiz olsun yani bu taraflara gelirseniz.
Şimdi biz de denk gelirsek bir daha kamera açık duracak. Çekmeye çalışacağız. Keşke az önce çekseydik.
Denk gelmiyor ki.
İşte kamera açık duracak. Biz e, gelince şey yapacağız, çekeceğiz.
Hadi bakalım.
Të ure lekli, të atje do kalosh.
Şimdi bir tane abi bizi aldı.
Hı?
Nga Gjirokastra për Tepelena te Ura e
Kamerada konuşuyorum
Hı?
Leklit, e do zbrisë te Ura e Leklit që likin për
diyoruz. İnşallah gideriz kalır.
Turkish? English?
English, English.
Uh, uh, hi. Hello, uh, I am speaking English little. Uh, uh, yeah, yeah, yeah. Uh, we are the uh, my uh, my wife uh, white with uh, uh, one minute.
Permet.
Permet, yes. Uh, yeah, this is uh, this we are the go uh, Permet.
Evet, İngilizceyle tanışıyor.
Permet, yeah, Permet. Uh, this is uh, uh, tepe tepe tepedelen tepedelen uh, to Permet. Ha, okay. Uh, oh, one minute. Uh, this is um, okay. Uh, okay. Uh, thank you.
Ne oldu?
Yani Permet dedi.
Αυτός baba.
Children.
Father.
Father. Ha.
Yes.
Ha.
Universitet Tirana.
Ha, Tiran.
Yes.
Profesör mü acaba?
Yok, Tiran'da dedi ama Tiran'da yaşıyor herhalde.
Speak Greek, Pao. Greek.
Three?
Parlare Greek.
Ha, Greek, no Greek. Uh, we are from Turkey, Turkish, not Greek.
<laughs> Gidiyoruz.
Şimdi abi bizi e, Tepedelen ve Permet yolu arasındaki bağlantı yolunda bırak. Tepedelen'e gidiyormuş kendisi. Burada işte e, şey yapacağız, çekeceğiz artık Permet'e hangi araba gelir, hangi araba gitmez ama şu an çok nadir araba geçiyor yani. Araba bile geçmedi şu anda. Bekleyeceğiz. Evet, yine kimse durmuyor. Köprü üzerindeyiz şu an. Şöyle kamerayı biraz şöyle yapayım. Heh. Durmuyorlar yani. Biz de ne yapalım? Yürümeye çalışıyoruz da. Karım, karım nereye gitti la? Ha. İşte böyle duruyoruz. Bakın böyle. Şöyle bir yer.
Çok güzel.
Şöyle şelale değil de akarsu var işte. Nehir var. Adamlar orada ayağını sokmuşlar. Araba gelmiyor. İşin kötü tarafı bu. Şansımızı burada deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ormanlık alandayız. Tek bir yol var. O yolda Permet'e gidiyor. Permet'te kaldıktan sonra
Amca bizi Permet'e girişte indirdi.
abicim boşsun işte, alsana ya. Of, almıyorlar da. Sıkıntı da bu zaten, almıyorlar. Yani niye almıyorlar onu da bilmiyoruz.
Buradan arabayla kırk üç dakika, yürüme sekiz saat.
Valla kötü bir yere mi geldik, iyi bir yere mi geldik onu da algılayamıyorum. Ne yapalım? Buralarda bekleyeceğiz artık. Biraz burada bekleyeceğiz. İlerleyemeyiz çünkü. Yani yol dağ tarafında ilerliyor. Burada bekleyeceğiz yani. Evet. Bizi şimdi aldılar. İlk defa e, kadın şoför aldı.
İki kız aldı. Evet.
Onlar da zaten şurada ileride bir yere gidecekler. Güzeldi.
Aynen. Kilisura'dayız şu anda. Gidiyoruz.
Bir fazla şeyimiz kalmadı. Arabayla kaç dakika?
Arabayla yirmi dakika.
Arabayla yirmi dakikalık mesafemiz var.
Hatta on dokuz dakika yani. Aynen. Onlar zaten şurada gittiler.
Onlar da gitti zaten şimdi.
Aynen, Almanlarmış. Burada çok Alman var ya.
Ya burada evet, çok Alman var burada ya. Arnavut'ta gerçekten çok Alman var.
Aynen.
Ha, bu arada buralarda gezilecek böyle pek, pek fazla bir yer yok arkadaşlar. Biz ha, burası köy yani.
Burası köy. Aynen, burası köy yani.
Biz sadece hani yolumuzun üzerine ee, gitmeye çalışıyoruz.
Aynen.
Daha da ileri de gidebiliriz. Bilmiyorum, bakacağız yani. Permet'e bir varalım.
Aynen.
Çünkü çok terste kalıyor yani aşağıdan yukarıya çıkmak terste kalıyor. Şimdi bu yoldan itibaren dümdüz gittiğiniz zaman ana yol e, direkt artık Pogradec tarafına bağlanıyor.
Piskove'ye bile biri götürse yeter yani. Oradan oraya da yakın.
Heh. Bu yol direkt ana yol zaten, ana yoldan bağlandığın zaman Pogradec'e kadar gidebiliyorsun.
Yine.
Yani o sınıra kadar gidebilirsin yani.
Aynen. Şu an bir gölgelik bulmamız lazım ama şu an buradan <laughs> geçen bir araba da yok.
E o yüzden burada yani araba sayısı çok az.
Yandık.
Yani bir de durmuyorlar da abi.
Aynen, durmuyorlar.
İşin problem tarafı o yani, durmuyorlar.
Belki kızlar bizi almasaydı kim bilir ne kadar daha bekleyecektik orada.
Yani o da var tabii. Şimdi biraz daha gölgelik bir yer bakalım. Oradan da yavaş yavaş otostop çekeriz. Baktık daha vaktimiz var. İleriye kadar gidebiliyoruz.
Var var, saat bir şu an yani.
İleriye kadar da gideriz. Bakacağız yani hepsine. Önemli olan ana yola kadar gidelim. Ana yoldan sonra bir nebze biraz daha kolay gibi ama işte bakacağız.
Aynen.
Ayarlayacağız. Gidelim gidelim. Buralarda gelmiş bulunmaktayız.
Ha, Kli neydi bu? Klisura. Klisura'yı da <laughs> görmedik demeyiz ama yolları gerçekten çok güzel bu arada.
Yol güzel. Telefonu alamadım.
Yani.
Bir akarsu şeyleri vardı yani bölgeleri vardı. O öyle bir sıkıştık ki arabaya.
Of.
Yani hareket alanımız yoktu. O yüzden yani çok güzel fotoğraflar çekti o Alman kız.
Bakıyorum ben.
Biz çekemedik.
Sıkıştık arka.
Arkaya biz fena sıkıştık. Çantalar falan kucağımızda girdi.
Çünkü araba küçüktü zaten.
Aynen araba küçüktü.
Yine de sığdık. Sağ olsun aldı sıvışık.
Aynen. Şimdi bu belki bu tırın orada durabiliriz burada.
Dursak da aşko. Dur bakayım.
Bakalım burada bir deneyeceğiz. Evet. Ee, şu an geldik.
Permet'e geldik. Bir tane Afrikalı, adını unuttuk.
Adını unuttuk da. Burundili bir abimiz buraya kadar getirdi bizi de.
Aynen.
Ee, biraz e, tahminlerimizin erken erken geldiğimiz için şu an kafamız karışık.
Görce'ye gitsek mi diyoruz ama şu an sokakta araba yok.
Yani Korce'ye gitmek çok zor.
Muhtemelen herkes ha Korce.
iki saatten fazla sürüyor.
Ve buradan oraya araba gitmeyeceğiz.
Ee,
Aktarmalı aktarmalı gideceğiz muhtemelen. Yani yarın sabah erkenden gitmemiz lazım. Onu biraz bekliyorum. İşte şimdi neyse, e, Permet'in biraz tarihinden bahsedelim size.
bilmiyorum.
Burası dört bir yanı dağ.
Evet.
<laughs> Akarsuları falan var, çok güzel. Şimdi Permet, etrafı gösterecek mi?
Göstereyim mi? Bir dakika o zaman. Kamerayı ayarlıyorum. Diğer tripodumuz yok. Evet.
Permet, Arnavutluğun güneydoğusunda yer alan Gjirokaster iline bağlı küçük ve şirin bir kasabadır. Vjosa Nehri kıyısında konumlanan Permet, doğal güzellikleri, termal kaplıcaları ve geleneksel evleriyle tanınır. Özellikle Ben, Benje termal suları ve Langarica Kanyonu doğaseverler için popüler ziyaret noktadır. Aynı zamanda çiçekler şehri olarak bilinen Permet, sakin atmosferi, yerel mutfağı ve misafirperver insanlarıyla dikkat çekermiş. Hadi bakalım göreceğiz.
Misafirperverle mi?
Misafirperverler mi değiller mi? Bir dakika dur, şuradan geldik galiba, bir saniye. Kamp alanı.
Markete falan gidecek miyiz? Kamp alanına gideceksek.
Bir kamp alanını bir bakalım da.
Bir bakalım oraya da ondan sonra bakarız.
Burası mıydı köprü ya? Adamla geldi.
Evet şimdi köprüdeyiz.
Aha, çok güzel.
Permet'in girişi burası. Burası böyle nehir, akarsu, deniz.
Of, güzel ama rengi mengi.
Böyle.
Bayağı güzel.
Güzel ama burası.
Evet.
Karım seviyor böyle. Rengi de güzel.
Ha? Rengi de çok güzel.
Rengi de güzel.
Bayağı güzel.
Evet, selamlar arkadaşlar.
Evet, şimdi Permet'te şeydik kamera.
Tamam.
Permet'te otostopun ne kadar zor olduğunu gördünüz bizimle. Ee, Gorçe'ye gidemiyoruz.
Araba yok ya.
Ee, internetten baktık. üç euroya, sen şu tarafa geç de.
üç lira değil, üç dolar yazıyordu.
Ha, üç dolar. üç dolara buradan gidiliyormuş. Şimdi doğru mu yanlış mı? Öğrenmek için gideceğiz. Eğer üç dolara dört saat gidiliyorsa iyi. üç saat pardon.
Saat yol.
üç saat. üç saatlik yol. Çünkü biz dört saat yola on dört euro vermiştik. Önüne bak da dikkat et. Önüne bak.
Aa, çukur varmış.
O yüzden
Ya bilmiyoruz artık ne olacak ya. Gidiyoruz şimdi otobüs terminaline. Varsa bakacağız.
bir de otobüs terminali bakayım nasıl. Yanlarında ağaçlık, yeşillik varsa izin almaya çalışırız. Hani burada kamp yapalım, sabah erkenden bineriz falan diye. Eğer izin vermezlerse buraya geliriz yani, yapacak bir şey yok.
Aynen, bu tarafta böyle güzel yani. Şöyle şeylik.
Aynen.
Şurada taşlık maçlık da var. Burası da olur aslında yani.
Şurada bir karavan kurmuş mu?
Şöyle.
Ne o acaba?
Ya oraya soracaktım işte ben de sana da.
Burası sakin, sessiz, böyle güzel bir alan. Yani eğer karavanınız varsa buralara gelebilirsiniz. Önüne dikkat.
Bence ee, bence buralara karavan girer ya.
Girer canım, niye girmez? Girer. Baksana bir de sürekli bu otlar yatmış. Bu otların üstünde birileri kalmış.
Evet.
Acaba ne?
Ay.
Hayvan mı yatıyor yoksa biri mi kalıyor geliyor?
Vallahi zannetmiyorum ya.
Çadır mıdır? Anlayamadım.
Zaten almıyorlar bizi de.
E ya bir tane aile durdu. Adamla Mehmet konuşuyor. Kadın oradan bağırıyor, sonra adam gitti. Abi oğlum ya.
Bak Arnavut'ta bir adamın yanında kadın varsa hayatta durmuyorlar.
Kesinlikle evet.
Kadın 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 tek başına kadın olsa gene durmuyor. Kadın kadın olsa gene durmuyor. Adam adam olsa gene durmuyor.
Burada kadın kadının Burada kadın kadının düşmanı. Net. Net yani abi. Onu anladım.
Durmuyor abi.
Şunu dikkat et gene.
Onu söyleyebiliriz yani.
Buradaki mazgalları da hiç kapatmamışlar. Bu ne ya? He, şurası.
Acaba dedi, dediği yer burası mı acaba uygulamanın ya? Arabalar falan park etmiş hep bak. Ama yeni araba mı eski araba belli değil.
Bilmiyorum ki. Soralım mı? Şurada da şey mu?
Bir oraya bir oraya bir soralım.
Gel bir soralım.
Ee, yani boş arazi.
Bomboş arazi abi yani. Hı, Allah'ın arazisi. Taş var. Trabzon'da, Karadeniz'de bilirsiniz.
Geç geç buradan geç. Şuradan geçelim aradan.
Buradan mı geçelim?
Şuraya bir şey soralım bakalım. Hani arabalar falan var ama ne arabası belli değil yani.
Tel mi ne burası?
Otel mi? Böyle otel mi olur oğlum?
Ne bileyim.
Neyse bir bakalım da şey olmadı otobüs, otobüs terminaline gideceğiz.
Aynen.
Oraya bir bakalım hani fiyatlar nedir nasıldır. Saat saat yedide kalktığını gösteriyor sabah da. Eğer yedide kalkıyorsa bir otobüs terminalini içerisini kapatmıyorlarsa
Bak yedide kalkıyorsa Gorçe'ye gideriz. Gorçe'den de öbür tarafa eğer yedidekine binersek üç saate gidersek tamam.
başka araba yok zaten.
Oradan da Pod, Podgor, Gorica mıydı?
Hı.
Oraya geçeriz yarın.
Korçe'ye.
Tamam, Korçe'ye geçeceğiz. Oradan da oraya geçeceğiz otobüsle. Koncalar hep üstümüze geliyor.
Ha bir gidelim de bakalım ondan sonra ya. Şuraya bir bakalım. Evet şimdi şeydeyiz. Neredeydik?
Tamam.
Permet. Permet'te Biraz mola verdik. Subject olunca maalesef e, durmuyor. Şimdi burada ufak olsa yemek molası. Şimdi de buranın meşhur yemeklerinden onlardan aldık. E, on tane aldık. Tanesi otuz lek, üç yüz lek yani ortalama üç euro tekabül. Onun dışında üç falan almadık. Su aldık. Tadı güzel. Bakalım da.
Bize.
Aynen. Ama sıcak güzel. Arkadaşlar selamlar. Ee, biz bayağı bir yer baktık. Burada uygun bir yer yok. Zaten burası köy olarak geçiyor. Yani biz buraya niye geldik onu da bilmiyoruz. Yani abi sağ olsun yani Gjirokaster'a bize getirdi ama yani Allah'ın köyüne geldik ya. Kimsenin gücüne gitmesin. Ama gerçekten Allah'ın köyüne geldik. Burası niye böyle? <laughs> Bak.
Hayır, adam bize, bizim rotamız normalde bugün e, Korça olacaktı. Direkt Korça'ya gidecek. Ama ya adam bize dedi ki, dünkü bizi alan adam, biz de ona inandık.
Hı.
Dedi ki siz dedi şeye gidin dedi. P- e, Permet.
Permet he.
Permet'e gidin dedi. Oradan dedi Korça'ya geçin dedi. Ertesi gün dedi Korça'ya geçin. Ulan biz de saf gibi iyi tamam dedik ya, <laughs> demez olaydık ya Rabbim.
Abi biz aşağıdan Gjirokaster üzerinden tamam her türlü bu tarafa doğru yukarı doğru çıkardık. Ne bilelim biz buraya gelelim.
Hayır, kim bilir Gjirokaster'dan Kor Korça ne kadar yani, anladın mı?
Yani onu da bilmiyoruz. Ya var öyle bir şeye denk geldik ki. Yani burası köy. Köyde hiçbir şey yok.
Ve şey, burada domuzlar varmış.
Ee, yani domuz da varmış.
Ayı varmış bir sürü.
Bir de şey yabani ayı varmış yani burada da. E şimdi ne yapacağını bilmiyorsun.
Aynen.
E diyoruz ki adamlar şimdi uygulamaya gitmişler, demişler ki kamp alanı. Kamp alanı nerede diye bak. Kamp alanında kimse yok. Euro para diyorlar mesela orada. Ama kimse yok. E ondan sonra
Şeye üç euro diyorlar. Ee, neydi onun? ChatGPT'de üç euro yazıyor.
tam
Ama burada on euro diyor. Ye, kadın.
hayır şeye şey şu kamp alanını söylüyorum ben ya.
Ha.
Şurada kamp alanı var diyor işte üç euro diyor ama gidiyoruz mesela kimse yok. Ama kamp alanı gibi değil. Ee, o çocuklara falan söylüyoruz işte aşağıdaki kadınlara madınlara söyledik. Dedik ki böyle böyle yukarıda biz kamp atacağız. Yani dedik yani böyle böyle bir şey olur mu falan. Yani onlar diyor ki domuz ve ayılar var diyor. ChatGPT'ye soruyoruz diyor ki yabani ayılar diyor buralarda olur diyor.
Çocuk diyor ki stadyuma gidin diyor. Ne stadyumu? Stadyumu mu arayacağız?
Diyor ki şurada ileride diyor stadyum var diyor. Lan gidiyoruz şurada taraflara bakıyoruz, stadyum nerede onu bile bilmiyoruz. Hani göstermiyor yani stadyum diyor olarak hiçbir şey göstermiyor. Sadece bir tane
Biz de şuradaki şeyden sağ olsunlar. Ee, neydi burası?
benzin istasyonunun arkası.
Benzin istasyonu.
Hani şu benzin istasyonu, bu da işte benzin istasyonunun arka tarafı. Biz de buraya kuruyoruz. Adama söyledik işte şeyden, çeviriden. Ondan sonra o da birini aradı zaten. O da sorun yok dedi. İstediğiniz yere geçebilirsiniz dedi. Biz de hani çok fazla rahatsızlık vermemek için en ucra köşeye geldik buraya.
Zaten sabah beşte kalkacağız. Şu otobüse bakacağız.
yedide otobüs kalkıyormuş ama altı buçuk gibi gelin dedi. Biz de zaten minimum otuz dakika toparlanma süremiz var bizim şimdi burada da.
İşte yedi euro ya da dokuz euro dediler onun için. Bir tane kadın on euro dedi.
Yani buradan araba geçmiyor. Yani buradan kimse go, Gorçe'ye geçmiyor. Yani e, otostopla kimse gidemiyor abi buraya. Hani o kadar çok arabalar durdu ki ileri ileriye gitmiyor.
O yüzden zaten kimse buraya gelmemiş galiba.
Yani büyük ihtimalle buraya o yüzden kimse gelmiyor.
Zaten şu an bizden ilk görüyor da olabilirsiniz.
Yani işte burası köy yani.
Türkiye'den gelen var mı buraya onu da bilmiyorum.
Yani bilmiyorum.
Sanmıyorum geleceklerini.
Ya düşün bak adama şeye sorduk. Bu Ants diye bir abimiz vardı hani e, Burundeli. Dedi ki Korça'ya falan gidecek misin? Pogrege'deki falan yukarıya gidecek misin diye sorduk. Yok dedi. Buradan sonra da trene geri döneceğim dedi. Adam ne adamın?
Zaten adı ne bilmiyor.
Adamın mı?
Hayır, Arnavutluğun. Arnavutluk'ta öyle bir yer olduğunu da bilmiyor.
Ha aynen. Saranda'ydı mesela bir güzel diyor ama gitmemiş oraya da. Ondan sonra bizim gitmediğimiz yerlere gitmiş adam da.
Ya biz var ya biraz pişman olduk. Keşke yukarı doğru işte sonra Tet. Oradan öyle Makedonya'ya aşağı doğru inip.
Ben normalde e, lokasyonumu şöyle oluşturmuştum.
Ama Berat da güzeldi işte. Berat'ı da görmek istedim.
Tiran, heh, e, Tiran, İşkodra, o Tet dediğin yer mi bilmiyorum var mı ama vardır herhalde yani.
İşkodra'nın yukarısında.
Ondan sonra oradan itibaren
Eğer gelirseniz mutlaka oraya gidin. Biz gidemedik, belki bir gün gideriz, bilemiyorum. <laughs> Zor ihtimal ama orası çok güzel o köy. O köy bayağı güzel ama hayırlısı.
yapacak bir şey yok artık. Yani tam buraya kadar şeye gelmiş, sıkıntılı gelmiş. Biz Arnavutluk'tan gitmeyi düşünüyoruz ya.
Buraya kadar evet.
Bir Arnavutluk'tan bir gidelim de.
Yani eğer yarın sabah Korça'ya ulaşırsak saat on gibi falan. E, oradan da direkt otostopla neydi?
He.
Pod, Podgorica diyesim geliyor. Oraya gidersek, e, Podgor, oraya gidersek eğer yarın değil sonraki gün Makedonya'ya gireriz. O gece orada kalırsak kamp alanı güzel. Ondan sonra Ohri'ye giriş sağlamış oluruz diye düşünüyorum.
Yani öyle düşünüyoruz, bilmiyorum. Bakalım yani bir şekilde düşünüyoruz da.
İçine koyup şey yap. İçine koy.
Allah.
Ver bana.
Ah. Yani
Bunu da böyle şişiriyoruz arkadaş. Eğer kamp yapacak arkadaşlara önerilir.
bu çok iyi ya.
Bayağı iyi. Ne soğuk geçiriyor ne bir şey, sımsıcacık kalıyorsun zaten.
Aynen o bayağı iyi, alt mat olarak iyi yani. Normal o matları biz kullanmadık. Nasıl olduğunu bilmiyoruz ama bu
Bugün zaten uyku tulumunu koymayacağız.
bu iyi yani.
Gece zannetmiyoruz soğuk olacağını.
Şu an hava yirmi dokuz derece, gece on dokuz dereceye kadar düşecek diyor, gösteriyor. on derece birden. Soğuk olur mu olmaz mı onu da bilmiyoruz. Ee, ama en kötü şeyimiz var ya, havlumuz var bir tane. Onlara da onları şey yaparız.
Havlu da sıcak tutar diye düşünüyoruz.
Havlu sıcak, mikrofiber olduğu için sıcak tutabilir herhalde.
Aynen.
Ya açmamayı düşünüyoruz ya. Onu toparlaması da sıkıntı biliyor musun? Bilmiyorum.
Yes.
Yanımızda durur da olmadı. Yani şey yaparız.
Şimdi çantayı çok dağıtmayacağız çünkü yarın beşte uyanmamız lazım.
Bakalım. Şöyle çantayı şimdi çok dağıtmamadan.
Toparlanmak için.
Aynen. Bunlar da bizim yastık.
Aynen. Bu yastıkları da öneriyoruz. Biraz pahalı ama yani rahat edersiniz.
Ben hiç bakmamıştım fiyatına.
<laughs> Böyle hop açıldı.
Şöyle açıldı direkt.
Bak bir daha yapayım. Hoşunuza gitti.
Böyle şu an.
Zaten bizim videomuz var. Ee, ne aldık videosu. Oradan da bakabilirsiniz.
Bak bak.
Hop.
Böyle.
Vay.
Onu, bunları da hiç çıkamadık ya. Bunları da yıkayacağız.
Yıkayacağız yıkayacağız da artık Makedonya. Makedonya'da artık bakacağız.
Şimdi ne var? Ee, bir buçuk, iki buçuk, üç, üç litre suyumuz var. İçilebilir. Ee, diğer suları biz şimdi şey yap, kollarımızı yıkamak için falan kullanacağız. Onları şurada aldık ama onlar temiz su olup olmadığını bilmiyoruz. Burada da böyle bir kamp atacağız işte arkadaşlar ya. Şöyle bir alan işte. Şöyle bir yerdeyiz. Yani şey zannettim şimdi. YouTube'da mesela video izliyorduk da e, Tayland'da seven eleven'da falan böyle kamp atanlar oluyordu.
E, otoban kenarlarına değil de benzin istasyonlarının önüne, arkasına falan. Onun gibi hissettim bir an kendimi.
Şey de soruyorlar.
Oralardaymış gibi. He?
Tuvaleti ne yapıyorsunuz? Ne yapacağız arkadaşlar?
Orman.
<laughs> Orman denen bir şey var. Eskiden tuvalet mi vardı?
Ya orman yani. Yani
Böyle peşi şeyinizi alıyorsunuz.
ıslak mendil, tuvalet kağıdını alıyorsun.
Aynen.
Yani buralarda müsait olan bir yere işte gidilecek, azotluk olan. <laughs> Anlattığımız olaya bak Allah'ım yarabbim ya.
Merak ediyorlar, ne, ne bileyim.
Ya oğlum insanın tuvaleti merak edilir mi? <laughs> Manyak mısınız?
<laughs> Mesaj atıyorlar.
Yapılıyor işte sağa sola bir yerlere ya.
<laughs> O yüzden. Şimdi.
Bir yere yapılıyor işte, boş ver. Bakalım güzel olacak. Bir toparlayalım, şuraya gelelim.
Evet, sıcaktan gördüğünüz ter içinde kaldığımız bir günden selam. Duşmuş vardı, gene iyiydi kamp alanı yine ama daha şey yok. Bugün duş, belki yarın gittiğimiz yerde kamp alanı bulur ve anlaş fiyat. Belki orada duş alabiliriz. <laughs> Yani e, şimdi işte içeriği ayarladık. E, çok fazla da dağıtmadık ki yarın hemen gidelim.
Skype ayarladı. Yarın çıkacağız.
Aynen. Çadırı madırı toplayacağız, hemen bağlayacağız derken yani yarım saatinde halledip gitmemiz lazım. İnşallah güzel güzel gece uyur. Ondan sonra ee, şeyi açamıyoruz ki böyle üvezler var.
Çok sıcak ya.
Bir de üvez bacaklı oluyor. Yani o yüzden zaten bakalım ya. Öyle. Şu el aletleri var ya, ondan lazım yani.
Şu an yirmi beş derece ve rüzgar yok duruyor.
O da işte hareket etmemeye çalışıyoruz yerde. Ondan sonra zaten şu an aydınlık tane benzin tane adam güzel.
yirmi dört saat yazıyor ya.
<laughs> yirmi dört saat zaten da yani de daha diğer yerde insan var ya, onu biliyorum. Şimdi böyle yarın inşallah her şey yani Korça'ya gideceğiz. Eğer erken bir sabah gerçekten saat yedide biner gidersin Korça'ya. Oradan da Pogradec. kırk altı dakika Pogradec çıkıyor. Ee, iki göz atı <laughs> şeye Korça'ya. Oradan hemen Pogradec lazım kendimizi. Ee, sonrasında Makedonya'dan buradan, e, şeyle geç yürüyerek gitmiyoruz. Yani en korktuğum şey sınırdan yürüyerek gitmek. Çünkü izlediğim insanların hiçbirinde iyi bir anı yoktu.
Ama Makedonyalar
Makedonya'ya geçişte değil, Sırbistan'a girerken ve şeye girerken, Arnavutluğa girerken.
girerken
Oralarda inşallah güzel geçer. Biz bir an önce kendimizi Arnavutluğa atarsak bir rahat iniyorum. Arnavut biraz daha uygun buraya göre. Ee, ay Makedonya karıştı hatlar.
Arnavut Kosova, hayır Makedonya.
<laughs> Makedonya'nın para birimi dinar.
Makedonya'nın para birimi
Makedon dinarı T L'ye çevir.
Makedon ya da Euro'ya çeviriyor. bir euro
İşte mesela birisi, ben daha az önce alanında biri şey yap, e, kuru fasulye yemiş. Kuru fasulyeyi de kamp alanında niye yersin ki, marketten al ya, aynı altı yüz dinar üstünde vermiş.
pahalı.
Kuru fasulyeye de o kadar yani.
Pahalı.
Ama işte şey mesela yonca bunu demiş. Neyse biz biraz bakacağız.
Hiç bakmadık da oraya.
Ona evet diyeceğiz. Genelde bir tek tren bölgesi.
Tutar onu.
Park mı ya da orada stadyum demiş. Çocuklar bağırıyor da bayağı hoca. Bir şey yok. Şey ee, ne diyorduk? Ha. Biz böyle direkt. Yani mesela Permet hakkında bir bilgimiz yoktu. Buraya gelince <laughs> öğrendik her şeyi. Öyle takılıyoruz kendimizce.
Vallahi ilk Gelmiyor.
Yol üzerinde evet kaldık. Neyse hayırlısı böyleymiş. İnşallah yarın bizim için daha güzel olur. Biz yarın bayağı bir şehir değiştirmemiz gerek. Ee, la denedik zaten saat buradan. Yani gerçekten ki almıyor. Ee, biri durdu. Mehmet konuşuyordu tam. Ondan sonra tam Mehmet anlaşmaya çalışıyor adamla konuşuyor nereye gidiyor. Abi kadın önden bağırdı. Sonra almadılar biler. Sonra biz Mehmet'le şey gidiyor için işte bir yer bakıyor orada yap şarjı. Kadın adam aa hello falan yaptı tamam mı? Ondan sonra adam gene sevimliydi biraz da. Kadın biraz. Kadın Mehmet no car falan yap. Yani alsaydı no car olmayacak. Belki de hayırlısı böyleymiş. Oradaki bilir nerede.
Ya
Yani hayırlısı böyleymiş. Ee, inşallah geldi görüyor musunuz? Göz.
çıkıyor mu?
Buna var ya öyle bir yapış gıcık oluyorum. Neyse o zaman yarın güzel bir gün olsun. Videoyu burada kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bize dualar etmeyi unutmayın.
Evet, kendinize kendinize iyi bakın.
Videoyu beğenin. Çok zor şartlar altında <laughs> çekiyoruz. Bazen çok zor şartlar altında atıyoruz. O yüzden lütfen yorum yapın diyoruz ama yap koysanız bile yeter. Ee, en azından ne kadar videoya, videoya yorum yapar, ne kadar beğenirse o kadar ön plana e, bir şeyler kazanmak gerekiyor. Çünkü kazanamıyoruz, o ayrı.
Kazanamıyoruz da.
İzlenme saatimizi doldurmaya çalışıyoruz. Ee, bilek satamadık Arnavut'ta. Bu zaten bizim. Ee, Makedonya güzel olsun inşallah bize. İnşallah en gideriz. Kendinize iyi bakın. Öpüyoruz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.